Sese doğru yepis yeni bir Brawl Stars'a doğru gelin gençler, karşımda sevgili Ümidi Zıbabo Man var. Ne haber Ümit'ciğim?
İyilik abicim senden.
Ben de iyiyim, her şey yolunda. Sizlerden süper bir beğeni rekoru bekliyorum. elli beş bin yedi yüz elli beş like'ı göreceğim gençler. Evet Ümit'ciğim, ne yapıyoruz bugün?
Abicim bugün Gale'e senin
Bu arada ekran açtım, ekran paylaşımı Ümit izliyor yani şu anda ekranımı.
senin hesabını Gale'e kavuşturuyoruz. İlk kromatiğini alıyorsun.
Gale?
Gale, Flütçü Gale.
Gale? Gale mı geliyor? Gale mı geliyor? Tamam hadi bakalım yönlendir.
Abi abi dede geliyor. Sen dede karakterleri seversin.
<laughs> Hakikaten ha. Severim dedeleri ben.
Dede geliyor.
Öp dedenin elini. Pepe sen mi geldin oğlum Pepe? Pepe'nin dedesi mi gelecek? Evet şimdi e, Brawl Pass e, alacağız. iki yüz kırk dokuz Brawl Pass paketi ve gidiyor elmasçıklar.
Hepimize hayırlı olsun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Abi şimdi bire gel aça aça başlayalım.
Şimdi tamam.
İlk mega kutu senin, hadi bakalım.
Haydi bakalım bismillah. Vatana millete hayırlı uğurlu olsun. Bakalım ne çıkıyor?
Aha.
beş öğe diyor.
beş.
Ve güç puanları çartlar curtlar.
Konami.
Valla Konami'nin oyunları bunlar ya.
<laughs>
altı öğe istiyoruz biz. Karakter çıksın istiyoruz.
Tamamdır. Sıra bende. Bak ben daha küçüğünden çıkaracağım.
Hadi bakalım.
Bas abi.
Bastım. Ve puh.
Aha.
<laughs> üç.
Ah.
Ah kalbim. Güç puanları.
Anam.
Güç puanları. Kaç tane var böyle açacağız?
Abi çok var, otuza kadar.
Aa, aa şurada çaprazında savaş kutusu diyor.
Onu da alalım.
Hop. Ve haydi bakalım bismillah.
Aynen onları da alacağız abi.
iki. Geç gitsin, geç gitsin. Hızlandıralım.
Abi maviler zaten mucize. Abi şu altını da alman lazım üstteki.
Aa dur dur şurayı unuttum şurayı.
Heh.
yüz e, paramız da var.
Aynen.
Altınları da topladık. Büyük kutu sen aç hadi.
Şimdi. Oo bas abi.
Bastım.
Bakalım hadi oğlum.
Yolla.
Hadi.
Ve altın.
Hadi be.
Ümidi'nin şansı zaten olsaydı <laughs> Messi ile Ronaldo'lar tuttururdu.
<chuckles> Abi ben ben efsane yani o Brawl Stars'ta çok müthiş tutturuyorum aslında.
Bak bak dikkat bismillah. Puy. Ya bu büyük kutulardan pek bir şey çıkmıyor ya.
Hadi be. Hadi be. Bas bir daha. Aha yanıp sönüyor, çıkacak.
Karakter mi geliyor? <laughs> Taranın tara tara tara.
Tutturdum. Hadi oğlum bir efsanevi. Bir efsanevi.
Aha.
Aa!
Aksesuar.
Aa!
<laughs> Ah kalbim.
Abi sen bu kadar açtın mı oyunu? <chuckles>
<laughs> Geri tepmeli çevirici çıktı.
Hasan abiden bana çılgın bir kışkırtma.
<laughs>
Ana! Nasıl da oynamış sevinmiştim.
Ulan karakter çıkacağız. Savaş kutusu. Haydi bakalım. Bunu ben açıyorum ve savaş kutusundan güç puanları çıkıyor.
Vay be.
Bir cacık çıkmadı.
Bravo zaten mucize.
Bunu var ya tüm sese gelenlerin şansına be. Haydi be. Hadi. Pui.
Oh.
Pui. El Primo güçleniyor. Met
Nasıl beş dedi ya?
Ya var ya bu şans yok ya. Bu kazıklıyor bizi Brawl Stars. Kazıkçı Brawl Stars. Mega kutu senin.
O zaman ben tutturuyorum. Hadi bakalım.
Gençler şu videonun güzelliğine bakar mısınız ya? Paket açıyoruz sırf.
Oo. Bas abi.
Bastım.
Hadi lan.
Aha!
Yes! Ama aksesuar olabilir.
Olmasın ya aksesuar istemiyorum artık. Nereme takacağım ya?
<chuckles> Kalbime, kalbime,
Ben gözlük mü aksesuar ne ya? <laughs> İstemiyorum aksesuar.
kalbime inmesin. Hadi bir efsanevi.
Burnumla basacağım. O!
Yes!
Kim? Oh baby!
Yeah! Cin.
Gizemli savaşçı.
Gizemli.
Gene geliyor gene. Gene gel yavrum tipi kes. <laughs>
Cin gel, cin, cin geldi abi, cin.
Vallahi gene geldi gene. Gene gelsin hep gelsin. İyi Ümit bak. Demek ki senin şansına açtık ya.
Abi ben Leo, ben her hesapta Leon çıkartıyorum.
Şimdi şurada ee,
Tamam bunu ver kafana göre birine.
he. Ya dur bakayım.
Sevdiğin birine. O Hasan abi sen Leon çıkartmışsın.
Ya Leon çıktı gençler ama var ya Leon'la ben oynayamıyorum Ümit ya. Nasıl millet bayılıyor Leon'a?
Abi, abi o çok güçlü.
Ben hiç oynayamadım Leon'la.
Adamların dibine gireceksin oradan tak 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 tak.
Devam ediyoruz.
Sen de abi. Oraya doğru gideceğiz işte.
Neye basacağım ben şimdi?
Oraya doğru gideceğiz.
Sağa doğru gidiyorum değil mi? Gidiyoruz gidiyoruz.
Yok abi yok, oraya gideceğiz. <chuckles>
<laughs> Bir dakika ben önden gittim biraz.
Abi şu, şu hep otuzdan otuzdan basa basa gideceğiz. on iki, on üç, on dört diye.
<laughs> Tamam. Haydi bakalım. otuz daha.
Hadi bakalım. Sendeyiz abi.
Ve savaş kutusu. Haydi be Brawl Star. Brawl Stars. Allah seni bildiği gibi yapsın Brawl Stars.
Hadi be, şuradan çıkartsa zaten mucize. elliden aşağıda çıkmadı.
Ben bilmem. Büyük kutu.
Demek ki otuzdan aşağı.
Bunu ben açıyorum.
Hadi oğlum.
Haydi bakalım büyük kutu.
otuz altından az olsun diyecektik. altmış altın geldi.
Ha altını yüksek verince mi çıkmıyor diyorsun?
Evet abi, bu kutularda ama tek.
Ha. Tamam güç puanları topladık. Bir otuz daha diyoruz.
Tamam. Devam yardırıyoruz.
Şuradan yirmi elmasımız varmış. Oh mis mis mis. Şuradan da bir otuz.
otuz battık diyeyim ya.
Hey yavrum hey al yüz elma şey parayı. Büyük kutu ümidi. Hadi bakalım.
Oo. Bas abi.
Bastım.
Hadi artık.
Puy.
Hadi be. Hadi be.
Ya şimdiye kadar sadece bir tane karakter çıkarabildik ya.
Vallahi ya. Gönder be Hasan abim.
Ve büyük kutu. Sen aç bakalım Ümit. Hadi.
O zaman hissedin. Ver yollayın enerjileri. Yollayın enerjileri. Oo. Bas abi.
Bastım. Hadi artık. Aha.
Olabilir mi?
Aha.
Evet olabilir. Lütfen hadi ikide iki yapayım. Aa!
Hayır.
Ya aksesuar istemiyorum ya. Güneş gözlüğü çıkıyor. <laughs> Aksesuar.
Kalbimden vuruldum.
Kolye çıkıyor. Bile <laughs> yüzük çıkıyor. Büyük kutu bir tane daha var. Bismillah.
Ah.
Hadi be.
Efkar bastı.
Çıkmaz.
Efkar.
Çıkmadı. Tüy. İki tane mega kutu.
Bir altı tutsun be. Bir altı desin be.
Biri senin. Hadi Ümit, bu senin şansın.
O zaman hadi koçum. Bas Hasan abi.
Bastım.
Hadi lan.
Aha!
Yes! Olabilir. Ya aksesuar ya karakter.
Karakter artık ya. Bende çok karakter yok zaten.
Ya aksesuar ya karakter.
Bastım.
Hadi koçum.
Ya aksesuar olmasın. Ben gözümü kapatıyorum.
Koçum.
Ben dayanamam.
Hadi koçum.
Ben gözümü kapatıyorum gençler. Hayır! <laughs> Şaka mı ya? Kışkırtıyor oyun bizi. What?
Yeşili görünce böyle kalbimden vurulmuşa dönüyorum.
Ya karakterim yok benim. Ya benim karakterim de yok. Niye vermiyor? Tamam, bu artık benim şansıma. Bismillah.
Hadi be Hasan abi.
Haydi. Yes! Artık yeter.
Yes!
Dayanamıyorum.
Olabilir.
Olacak zaten, olsun artık bir şeyler.
Olabilir. Hadi Hasan abi.
Kim gelsin istiyoruz Ümit?
Efsanevi gelsin.
Ben bakamayacağım. Hayır! <laughs> Şu an olup bitene inanamıyorum ya. Ne yapsam?
Böyle bir şans yok.
Ne yapsam? Kafamı nerelere vursam?
Böyle bir şans yok.
Ya ama var ya, hakikaten coffin dans yani bize bu. Vay arkadaş ya, her yerim aksesuar oldu ya.
Vallahi böyle bir şey olamaz ya. Aa, iki mega kutuda altı tutturup aksesuar çıkarttık be.
Ya var ya. Savaş kutusu. Bismillah. Puy.
Vay be.
Vay arkadaş ya. Ne kadar kaldı Ümit?
Hadi Konami.
Büyük kutu. Hadi. Var ya.
Hadi koçum buradan ver be.
Senin şansına Ümit, söyle.
O zaman Hasan abicim hissediyorum. Bas abi.
Bastım.
Hadi lan. Aa.
Çıkar mı?
Yok abicim.
Puy. Ben gözlüğümü taktım.
otuz altın altı çıkartmamız lazım.
Ve
Hadi oğlum.
şu parmağın uğuru. Haydi. Puf ya. otuzun altı mı olması gerekiyordu?
Evet abi herhalde.
Hayır. <laughs> Ağlamak istiyorum.
<laughs>
Jeton katlayıcı. Katlanıyoruz jetonlarımızla beraber. otuz daha diyoruz. Savaş kutusu.
Haydi. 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 Çıkar mı çıkar diyecektik. Yazıklar olsun be.
Gençler moral olsun. Bir beğeni yardırın be. Bir beğeni yardırın da şu Brawl Stars videolarına devam edelim.
Gençler
İstiyor musunuz?
elli bin like.
Yardırın. elli beş bin yedi yüz elli beş.
Hadi.
Benim bu burnum açar.
Oo.
O.
Allah seni bildiği gibi yapsın.
Yazıklar olsun. İki de demezsin mor kutudan da.
Vallahi sevgili bu. Açmıyorum daha ben. Daha var ya daha. Daha açmıyorum ben ya. Artık ayıptır ya.
Abi dede sana bak baktı oradan, görüyor musun?
Vallahi billahi ya.
Bunu da verebilirsin abi Frank'e.
Frankie. Frank'im güçlen güçlen. Frank'le ben çok oynuyorum. Büyük kutu. Haydi be.
Hadi Hasan abi show time.
Yolla gelsin üç diyor. O yüz dört.
Oy.
Oh.
<chuckles>
Oh. <laughs>
Uçuyor reis.
Vay arkadaş. Bitti herhalde ya.
Sona geldik be. Hasan abi ilk mega kutuyu aç.
Gale. Önce kutuyu açıyoruz. Ve Ümit ikimiz beraber açıyoruz.
Hadi Hasan abi. Altıla.
Hazır mısın?
Hazırım.
üç. Sen bas diyeceksin ben bir dedikten sonra. üç, iki, bir.
Tamam. Bas. Hadi. Aa!
Hayır! No! No, no.
Vay be.
No.
Vay be.
Ya azıcık bir şans ya. Ayıpsın ya.
Allah razı olsun. Bari Gale'i be- garanti koymuşsun reis.
Vallahi. Vallahi ya.
<laughs> Oh yeah.
Ber Gareth Bale diyecektim ya. Barrett Gale.
Gareth.
<laughs> Barrett Gale dede. Barrett Gale dede.
Ha, Hasan abi kromatiği de aldın ha.
Kromatikmiş. Ne demek kromatik? Gale yorulmak nedir bilmeyen çalışkan bir tamirci, üfleme makinasıyla düşmanlarına geniş benzerleri sınır okursunuz siz. Güzel. Peki Gareth Bale'ımızı <laughs> aldık dede. Yeni rozet diyor. Neymiş bu? Aldıklarım.
Abi bunları chatte şey yapabiliyorsun, gönderebiliyorsun.
He. yüz altını da aldık. otuz daha yok. Çıkacak ya. Süper bir şey bekliyorum ben ya. Bunu ben açıyorum.
Hadi be.
Ters yaptım. üç diyor. elli beş. Bundan bir cacık gelmez.
Ah.
Üzdün bizi be.
O zaman artık ben çıkarayım, vakti geldi.
Oyun. Ümit hadi.
Bas Hasan abim.
Puh.
Ya.
Senin de. Ümit'te de yok.
Uç reis uç.
Şans. Ümit'te.
Uç.
<laughs> Ümit'te de yok şans. Ve
Bir geri gel Hasan abi bakalım, bir açma bunu. Bak bir tane mega kutu, bir tane de büyük.
gençler doğrudan dükkana girdik. Dükkana girdik. Mega kutu açacağız.
Hadi be. Hadi Hasan abi buradan patlat.
Lütfen orada bir altı görelim ve içinden bir efsane. Bir sürü efsane. Benim hiç oyuncum yok ya.
Vallahi abi nasıl bir şanstır ya.
Hayır. Aa, hakikaten çok şanssızız be. Kışkırt bizi, kışkırt. Habire kışkırt. Ya o Mortisler bilmem neler ben bilmiyorum da o hiçbiri bende yok onların.
Vallahi yazıklar olsun be.
Bir, bir Leon var adam gibi. Hadi Ümit bir iki üç.
Hadi be.
Puy.
Yok. Bu oyun bize küsmüş.
Aynen ya, oyun bize küsmüş.
<chuckles> Ama en azından cinimizi çıkarttık. Gale'imizi çıkarttık kromatik. Allah Allah.
Ama neyse boş ver.
Heh.
Aha.
Ve Hasan abi.
Ya <laughs> yapamadık sanıyordum, yapmışız.
<chuckles>
Büyücü Barley geliyor. iki saattir Supercell'e bağlanmaya çalışıyorum.
Abi en azından kutulardan garibanlar çıkaramadık. I D'ye banarıp hediye karakterimizi aldık. <chuckles>
<laughs> Aynen.
Ee, Gale'ımızı aldık.
Abi Cin.
O güzel oldu.
Aynen.
Ondan sonra bir de şey çıktı.
Cin'i çıkarttık.
Evet gene çıktı, gene çıktı.
Bir de Barley.
Pekala. Aynen üç tane karakterimiz oldu gençler. Sizi çok çok seviyoruz. Bu tip videoların devamı için sizlerden süper bir destek bekliyorum. Sizi sevdiğimizi unutmayın. Bakın burada bir video var. Burada da bir video var. Dur bir dakika. Bir dakika dur. Şöyle ayarlayayım. Öyle olmuyor. Ha, böyle daha güzel. Burada bir video var. Burada da bir video var. İzlemediyseniz mutlaka izleyin ve Sesegel kanalına abone olmak için burada bulunan yuvarlak butonu tıklayabilirsiniz. Tekrar yeni bir videoda görüşünceye kadar her zaman olduğu gibi tokuştur kalpleri. Kalp kalbe karşı işte bu. Sevgiyle kalın.